Evet arkadaşlar, yan kanalımda şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Arkadaşlar normalde bu kararı yan kanalımda bu kanalın abonesini geçince şey yapacaktım da büyük ihtimal böyle bir şey olmayacak çünkü arkadaşlar bu kanalımı çok az kişi biliyor arkadaşlar. Arkadaşlar eğer yarına kadar oyalarsa, yani yarın saat gece 12'ye kadar evet oyu alırsa bundan sonra kendi imzamı, yani Mustafa Fehim Erin'in 10.000 imzasını kullanacağım. Arkadaşlar şu anki videolarımda hep jenerik kanalı Mustafa Fehim Erin imzasını kullandım. Ama takas hariç. Arkadaşlar bu arada ben bir tane shorts videosu yaptım ya kanalımda arkadaşlar, merak etmeyin, bulabilirsem daha fazla shorts videosu ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada inşallah Oğuzhan Zenci Kalem yine TRT'de dava yer. Arkadaşlar bilerek Hasan Zenci Kalem diyorum arkadaşlar, çünkü benim videomu çaldı. Böyle de çıkmıyor. Aslında bunun ismi Hasan Kara Kalem değil de Hasan Zenci Kalem olmalıydı. O Hasan Zenci Kalem'i ben göstereceğim zaten. İnternet gitti bilerek. Sanırım yine bir oyuna düştük. Neyse. Arkadaşlar açılmıyor. Açılmıyor. Neden? Bir dakika, neden açılmıyor ya bu? Ha arkadaşlar şu Hasan Zenci Kalem inşallah TRT'den dava yer. Zaten dalga geçiyor zaten bizimle. Utanmadan benim Bernat jeneriğimi çalmış arkadaşlar. En azından ben bu videoyu çaldım. Hey hey. Ağla. Ağla Hasan Zenci Kalem, ağla. Neyse arkadaşlar, daha fazla konuya girmeyeceğim. Bye.